Merhabalar hanımlar. Hepiniz Elişi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu güzel türbentimi çıtı pıtı hoş bir model hazırlayacağım. Hemen şöyle siyah ipimi iğnemi alayım. Modelimize başlayalım. Evet hanımlar şöyle bir miktar hazırlamıştım. Fil dişi hanımlar. Şöyle bilenler biliyor zaten. Şöyle bilmeyen arkadaşlar için şöyle hemen bir iki tane daha göstereyim bu arada şurada ip eklemesi var onu da göstereyim hemen son olarak şöyle bir zürafayla bıraktım şöyle hanımlar şu ipimi şu kenarda tutup bunu da bu taraftan hemen şöyle içinden aldım bu şekilde hanımlar evet bu şekilde bunu tam bu taraftan almak kök kısmından keseceğim bunu da bu taraftan hemen keseyim Evet hanımlar bu şekilde hemen şöyle dibindeki zürafasına iniş yapıyorum. Şöyle fil dişi yapmak için şöyle bir tane ile başlıyoruz. Üste aldım. Dibindekini sabitledim. Bu şekilde. Hemen şöyle e, motifimi yapmak için sarı ipimi iğneme alayım. E, pardon. Yeşil ipimi iğneme alayım. Modelimize başlayalım. Evet şöyle yeşil ipimi aldım. Şöyle 3 tane kaya boşluk bırakıp dördüncüsüne sabitleyeceğim. Burada 3 tane pırpırasını Şöyle bu boylarda. Evet. Hemen keselim. Şöyle 3 tane kaya boşluk bırakıp tekrardan dördüncüsüne 3 tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle hanımlar. Ben bir tane daha hazırlayayım. Evet hanımlar şöyle sarı ipimi aldım. Hemen şöyle en ortadaki pırpıra sabitliyorum. Şöyle biraz kenara doğru. Buraya altı tane pırpıra sarıyacağım. Şöyle bu boylarda

Hemen şu alttaki fazlalığı keseyim. Evet hanımlar şöyle 6 tane pırpır hazırladıktan sonra hemen şöyle ön yüzünden pırpalarımızı iğnemize alalım. Şöyle tek seferde sabitleyelim. Şöyle hanımlar. Hemen şöyle tekrardan en ortadan şöyle geçirdim iğnemi. Şu düğüm yaptım ipten hanımlar şöyle saat yönünde 30 defa dolayalım. Evet hanımlar şöyle 30 defa doladım. Burada acele etmeyelim. Şöyle yavaş yavaş. Ben şunu bir çekeyim hızlıca. Evet hanımlar şöyle iğnemi çıkarttım. Hemen şöyle yavaş yavaş şu ipimizden şöyle çekiştirelim. Evet hanımlar şöyle. Biraz daha. Şöyle hemen tuttum. Şöyle döndürdüm. Bu şekilde döndürdüm. Hemen şöyle en ortadan. Şöyle arkaya aldım. Burada bir düğüm atıyorum. Bakın bu şekilde hanımlar. Hemen şu düğümün havaya kalkmaması için şöyle arkadan şöyle ortadan hanımlar öne aldım tekrardan şöyle herhangi bir yerden arkaya alıyorum. Bir şekilde tekrardan şu an ortadan çıkarıp sabitliyorum. Bu şekilde hemen ipimi keseyim. Evet şöyle diğer rengimle hemen şu kenardaki pırpırlara birer nakış işleyelim. Şöyle bir tane minicik pırpır. Hemen şöyle içinden alıp sabitleyeceğim. Bu kadar. Şöyle ipimi koparmadan bir diğerine geçiş yapıyorum. Burada da yine aynı şekilde tepesine sabitledim. Hemen keseyim. Evet hanımlar bu şekilde ben diğer motiflerimi de hazırlayayım. Modelin son haliyle buradayım. Evet hanımlar. Şöyle ben modelimi tamamladım. Hemen şöyle de göstereyim. Evet hanımlar. Bu şekilde. Çok zarif, kibar. Hoş bir model kendi adımı konuşuyorum tabi. ben çok beğenerek hazırladım Bu şekilde Şöyle modelin arka kısmı Bu şekilde Şöyle yakından da göstereyim. Bu şekilde. Şöyle türbentimle de göstereyim. Evet hanımlar şöyle türbente de çok uyumlu durdu. Evet hanımlar model bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.